Evet Bahattin abi, burayı görünce neler hatırladın?
Ben sütlü beygiri değilim. Saygılı Doğan'ım. Ben içimden geldiği gibi konuşuyorum, bırak da. Ben burayı gördüğümde <laughs> sıradan bir yapı olarak gördüm. Ama içine girdikten sonra o sıradan yapının bir ruhu olduğunu gördüm. Bu ruhun kökü benim köküm gibi, milli köküm gibi benim geçmişimi kucaklıyor. Kurumuş bir ağacı kökünden yeşertmeye çalışıyor. Çok güzel bir hizmet alanı olarak gördüm. Yolum düştükçe buraya uğrayacağım. Bu genç arkadaşları selamlayacağım. Teşvik edeceğim. Bana düşen bir şey olursa ben de onlardan esirgemeyeceğim.
Teşekkürler Bahattin abi. Şimdi çocukluğundan bildiğin, hatırladığın böyle bir hikaye var mı? Yani böyle ileriki nesillerin dinleyebileceği. Aklına öyle hikayeler geldi mi ya da başka şeyler?
Öyle çok hikayeler dinledim ki biraz varsıl bir aileden sayılırız. İki dedem de evi açık, odaları açık, sofrası açık insanlar. Kültürlerdi. Civar illerden, uzak köylerden gelenler orada şey yapardı. Kalırdı, sohbet ederler. Hep genellikle o mesleklerden çok hikayeler dinledim. Tadı vardı. O hikayelerin içinde kendimi bulurdum. Gider gider gelirdim sağa sola ama onlar anlatır, ben dinlerdim. Onlar anlatırken, dinlerken ben yaşardım. Şimdi öyle bir şey var mıdır bilmiyorum. Ben uzun süre hikaye yazdım. Büyük yarışmalarda ödüller aldım. Ama bıraktım hikaye yazmayı. Niye? Hikayeyi de tadında vermiyorlar. Ne yazarlarsa anekdot mudur? Sıradan bir metin midir ne? Hikaye dedim mi hikaye oluyor. Anı dedim mi anı oluyor. Bu kadar ucuz değil isim koymak. Eğer bu kadar kaybettiyse, aşındıysa bu meseleler edebiyatımız, karıştırmamak, onu olduğu yerde bırakmak daha hayırlı olur diyorum.
Hmm. İyi bakalım. Sen öyle düşündüysen Bahattin abi. Diyecek laf yok bizde.
Estağfurullah.
Bahattin abi şu aşık meselesinde dört şekil varmış. Tabii onları ben hiç bilmiyorum. İlk senden duydum. Onlar neler Bahattin abi aşık atarken dört tane geliş şekli?
Evvela bileğine güveneceksin. Attığını getirmeye çalışacaksın. Bazen bileğinin dizginini bırakırsın, istemediğin bir şeyin gelmesini istersin. Çünkü kimi hedef aldıysan ona göre. <clears throat> Bu şeyin içinde, sıfatlar içinde tok var, aç var, bey var, eşek var.
İki tane atılıyor değil mi?
İkisi çift atılır.
Çift atılıyor.
Evet. Çünkü biri de şeyini sosyal durumunu içeriyor. Biri de onun mahlası.
Hmm. Evet, aç tok değil mi? Evet. Bey eşek. Vay, zıtlarla şey yapılıyor. Evet Çiğdem Hanım şöyle bir bakalım. Şimdi Bahattin abi şimdi bey eşek şu.
Bey eşek.
Bakayım bir.
Nasıl olur bu? Onu öyle
Adam adam olmuş ama eşek.
yani eşek miydi diyebiliriz.
Allah Allah. Evet bu şekil Çiğdem Hanım.
Aç oğlu aç.
Aç oğlu aç.
Tok bey rahat.
Tok bey.
Bey tok.
Rahat, rahat insan. Ha? Evet. Başka var mı? Aç eşek yok mu?
Aç hangisiydi?
Aç.
Şu.
Şu.
Hı hı. Bu da
O da işte aç bey.
Aç bey mi?
Yani doymamış aç.
bey ama aç.
Bey ama aç. He. Evet. Güzel giyiniyor falan, caka satıyor ama aç adam. Peki.